Barbie ve ailesi.
Ceren anlatsana. Başka, başka neler oldu okulda?
Ya anne tamam iyi güzel diyorsun, anlat diyorsun da ben burada ödevimi yapmalıyım anneciğim.
Ay pardon pardon güzel kızım. Tamam sen ödevini yap. Bu arada ne ödevi yapıyorsun?
Oh anne. Üf, yaz tatilimizle ilgili kompozisyon yazmamız gerekiyor. Ben de şu an onu yapıyorum.
Ya öyle mi? Ay hadi yaz yaz sonra ben de okuyayım ama tamam mı?
Tamam anneciğim, izin verirsen artık ben bunu yazacağım.
Tamam kızım oldu. Ay ben çorbayı yapıyorum. Bu arada bu ödevin aynısından Can'ın yok mu?
Var tabii, Can'ın da yazması lazım. Ayrıca Can okulda matematik ödevini bitirmedi, bir de onu yapması lazım.
Ama maşallah Can'ın hiç o taraklarda bezi yok. Can, Can, oğlum senin ödevin yok mu?
Of, oh, oh, ay kaybediyordum tam, neyse. <laughs> Ay bu oyunun uzmanı oldum, uzmanı. Benden iyi oynayan yoktur bu oyunu. <laughs>
Can diyorum. Can. Ay kime diyorum ben? Hiç bak oralı değil. Dalmış şu tablete. Ne oynuyorsun orada Can?
Aa, anne, anne bir şey mi dedin? Ne dedin anne?
Bak duymuyor bir de beni, ne söylediğimi hiç duymadın mı?
Aa anne duymamışım ya. Ay o kadar heyecanlı bir yerindeyim ki oyunun.
Ya sen oyna oyna bakalım oyunları. Bak akşam yemeği saati geldi. Yemekten sonra ders çalışmak falan yok. Uyku saatiniz geliyor çünkü.
Ya anne ödev 5 dakika, hemen yaparım ben onu, bir şey yok. Ya tabii tabii 5 dakika. Hiç de 5 dakika değil. Öğretmen tam bir sayfa dedi. Ya of sen karışmasana bana. Tam bir sayfa dediğin şeyi ben 5 dakikada yazarım zaten.
He, aynen öyledir öyledir. Daha matematiği bile bitirmedin.
Of. Ya sen biraz sussana. Allah Allah. Bu ödev benim sorumluluğum. Sadece beni ilgilendirir.
Evet Can, senin sorumluluğun ama bakıyorum senin sorumluluklarınla hiçbir ilgin yok.
Of anne ya of. Oy, kaybettim bu arada. Of, yapacağım dedim. Tamam yapacağım, biraz sonra yapacağım. Şimdi canım istemiyor. Kendimi hazır hissetmiyorum. Konsantrasyon toplayamıyorum. Elim ağrıyor. Bu arada odaklanamayacağım da şimdi. O yüzden sonra yapmam lazım.
Ah Can ah, bir sürü lafı da öğrenmiş arka arka sıralıyorsun bana. Nasıl odaklanamayacağım? Oturacaksın, alacaksın önüne kalemini, kağıdını, defterini neyse yazmaya başlayacaksın. Hadi bakayım kompozisyonla ilgili düşün bari ne yazacağını ne edeceğini kafanda bir belirlensin en azından.
He, tamam anne, ben tam şimdi onu yapacağım. Kafamda belirleyeceğim, tamam mı? Ama önümde tabletin olması lazım. Çünkü yazın gittiğimiz yerlerin fotoğraflarına bakıp bakıp öyle bir kompozisyon oluşturacağım.
Tamam. Hadi bakalım benim güzel oğlum. Sen çok güzel bir kompozisyon yazarsın. Bu arada matematik ödevini de unutma, tamam mı?
Tamam anne. Aa, benimki bitti. İşte son kelime ve bitti. Anneciğim ödevim bitti. Anneciğim şimdi gidip oyun oynayabilir miyim?
Tabii ki kızım. Ama lütfen oyun odasında sessiz ol, tamam mı? Çünkü Melis uyuyor.
Tamam anneciğim. Gidip çantamı da hazırlayacağım. Sonra da oyun oynayacağım.
Ay bu çorba da kaynamadı gitti. Oh, akşam yemeği hazırlığı yapmam lazım artık. Masayı hazırlayayım bari. Can, Can oğlum ne yaptın? Buldun mu fotoğrafları? Hadi başla artık yazmaya. Bak akşam yemeğini hazırlıyorum.
Buldum anne, buldum. Ya bu arada çok uykum geldi benim. Ay, sabah erken kalkmaya henüz alışamadım galiba. Ah, gözlerim kapanıyor anneciğim.
Bak şimdi. Ödev yapacağım dedin ya.
Ya anne, ödevimi sabah erken kalkıp yapsam olmaz mı?
Tabii ki olmaz. Sabah erken kalkıp hemen okula gideceksin zaten. Ah Can ah. Bak geldin, bütün gününü oyun oynamakla geçirdin. Şimdi ödevin hazır değil.
Ya of, olsun anne, okulda yaparım, teneffüste yaparım. Yapmasam olmaz mı?
Ne demek olmaz mı? Cancığım, ödevini yapmadan nasıl gideceksin okula? Öğretmen nereye diyeceksin, hiç düşündün mü?
Düşündüm. Ay düşünmedim. Düşündüm, düşünmedim. Fark etmez anne, zaten öyle teneffüste yapacağım dedim ya. Öğretmenim yaptığımı düşünecek. Evde yapıp getirdim zanneder.
Ha, bak sen şu kurnaza. Bir de öğretmenine kurnazlık yapacaksın. Bence öğretmenin zaten bunu anlayacaktır. Can, bak babam birazdan eve gelir ve masaya oturacağız. Masaya oturup yemek yedikten sonra da uyku saatiniz gelecek. Asla ödev yapmana izin vermeyeceğim. Şimdi hazır vaktin varken kalk ödevlerini yap lütfen.
Ya anne, çok uykum var dedim ya. Ay, şurada kestirsem biraz.
Of, elinde de şu tablet. Can, bundan sonra derslerini yapmadan tablet kullanmana izin vermeyeceğim. Eve geleceksin, hemen derslerini yapıp istediğin kadar tabletle vakit geçirebileceksin. Tamam mı çocuğum?
Ne? Aa, tamam, yasaklamayacaksın yani. Peki tamam anne, ben şimdi ödevimi yapacağım. Oh, gideyim defterimi alayım. Her şeyim hazır. Artık ödevimi yapabilirim. Anne, Ceren sana neyle ilgili kompozisyon yazacağımızı söyledi mi?
Söyledi tabii yavrum.
Neymiş peki?
İşte tatili nasıl geçirdiğinizle ilgili bir kompozisyon yazacakmışsınız.
Evet anne, evet. Aynen öyle bir kompozisyon yazacaktık da. Ceren mesela nasıl başladı? Nasıl bir başlık attı? Hatırlıyor musun? Sana okudu mu?
Aa Cancığım, olur mu?
O Ceren'in yazdığı kompozisyon. Başlığını söylersem senin kompozisyonun da etkilenebilir. O yüzden sen kendi aklına gelenleri yaz oğlum.
Ama anne, onunla benim tatilim aynı sonuçta. Yani aynı şeyleri yazabiliriz, bence hiç mahsuru yok.
Sence olmayabilir ama bence bir mahsuru var. Hadi bakayım. Aa, laf kalabalığı yapıp duruyorsun.
Of tamam anne tamam. Ya peki bir şey daha soracağım. Şimdi mesela kompozisyon nasıldı anne? Böyle bir giriş vardı. Giriyorduk. Ama nasıl giriyorduk onu hatırlamıyorum.
Ah Can ah. Sen okulda ne yapıyorsun acaba? Şimdi önce giriş konusu. Yani işte mesela tatilime başlarken önce falan diye devam edebilirsin. Bak şimdi bak, beni de kandıracak, kompozisyonu bana yazdıracak.
He, tamam anne, ben şimdi aynen böyle yazıyorum. Tatilime başlarken... Anne, anne sonrası nasıldı?
İşte oğlum, tatilime başlarken önce anneannem ve dedemi ziyarete gittim.
Önce dedemi, anneannemi ziyarete gittim. Anne sonra nasıldı?
Aa, bak şuna bak, benim söylediklerimin aynısını mı yazıyorsun sen oraya?
Yok anneciğim, kelimeleri değiştiriyorum.
Ah Can ah. Aa, kızacağım ama şimdi. Madem gönlün yok yapma o zaman ödevini, yarın öğretmeninle konuşursun.
Ha, peki öğretmenime gönlüm yoktu yapmadım desem kızar mı sence?
Tabii ki kızar. Ne demek gönlüm yoktu yapmadım?
Sen öyle dedin ya anne, gönlün yoksa yapma dedin. Gönlüm yok yapmayayım o zaman.
Ah Can, seninle laf yarışına girilmez. Hadi al şu kalemini defterini. Bak çok sinirim bozuldu. Al ödevini. Git odanda yap çabuk.
Olur anne ama Ceren burada yaptı, ona izin verdin.
İşte o Ceren'in yöntemi. Ceren burada da çalışabiliyor, odasında da çalışabiliyor. Sen kendin nasıl yapabiliyorsan öyle yapacaksın. Madem mutfakta etkileniyorsun, git odanda yap çabuk.
Of tamam anne ya, tamam anne. Peki sonucu nasıl olacak mesela, onu söylesene anne.
Oğlum bak şimdi kızacağım artık. Hadi bakayım odana.
Ay çok uykum geldi ya. Of.
Benim güzel kızım, okul nasıl geçti bakalım?
Babacığım okul çok iyi geçti. Yalnız bir şey diyeceğim. Biz eve gelince sadece okuldan konuşuyoruz. Niye böyle yapıyoruz?
Kızım bütün gün okuldaydın. Ne yaptın, ne ettin merak ediyoruz. Arkadaşlarınla aran nasıl, öğretmeninle nasıl merak ediyoruz işte. Analar, babalar evlatlarını merak eder be çocuğum.
Yani iyi güzel de ben anlatacak konular olursa zaten anlatırım. Ama annem sürekli ne yaptın, o ne dedi, ne sonra ne oldu, sen gittin mi, öğretmenin ne dedi diye çok şey soruyor bana.
Anneler sorar kızım, bana da soruyor.
Sana da mı soruyor?
Bak şunlara bak. Benim yanımda bir de dedikodumu yapıyorlar. Kızım, ben sana soruyorum, merak ediyorum. Ben de sana gün içinde neler yaptığımı anlatıyorum sonuçta. Birbirimize her şeyi anlatmazsak ne yapacağız biz, susup duralım mı yani?
Ama anne, ben sana şimdi mesela yeni oyuncakları falan anlattığımda sen ne yapıyorsun? Ay kızım dur dur, şimdi vaktim yok, dur dur şimdi konuşamayacağım falan diyorsun ama okul konusu gelince maşallah çok konuşuyorsun.
<laughs> Ay haklısın galiba. Tamam tamam. Peki bundan sonra daha az soracağım ama günün nasıl geçti dediğimde sen de biraz detay ver, olur mu?
Tamam anneciğim.
Ardacığım, senin günün nasıl geçti?
Ah hayatım valla bugün yoruldum biraz ama neyse, bütün işleri yoluna koydum. Gayet iyiydi. Sen ne yaptın canım? Nasıl geçti günün?
Ay ben de işte bugün ev işleriyle uğraştım, biraz yemek yaptım. Ofise de gelemedim tabii. Bakalım inşallah yarın geleceğim.
Sen bak keyfine canım, ben işleri hallediyorum.
Ceren'ciğim hadi tatlım git Can'ı çağır da yemeğimize oturalım.
Tamam anneciğim.
Can niye odasında?
Ay sorma sorma Ardacığım. Can bir türlü ödev yapmak istemiyor. Çok gönülsüz, ne yapacağız bilmiyorum. Mutfakta yapacaktı ödevini. Ben de dedim hadi bakayım odana. Galiba sesli ortamda çok çalışamıyor. Odana git dedim. Odasında ödevini yapıyor şimdi.
Ne yapalım, her şey o kadar kolay değil onlar için. Ama alışacaktır. Yazdan çıkınca birdenbire adapte olamadı galiba okula.
Galiba hayatım. Neyse. Nerede kaldı bunlar? Ceren, Can, hadi gelin çocuğum.
Geldim anneciğim.
Can nerede tatlım?
Anne, Can horul horul uyuyor. Yatağına yatmış, elinde kalemi, bir yanda kitaplar, bir şeyler. Bütün etrafı okul malzemeleriyle doluydu. Kafasında kitap vardı uyurken de. Ben onların hepsini topladım. O yüzden geç kaldım anneciğim.
Aa, nasıl yani? Ödev yaparken uyuya mı kalmış? Ay tatlım benim.
Yani ödevini yapmış mı bilmiyorum ama defter bomboştu anne. Galiba ödevini yapmadan önce uyuyakalmış.
Aa, bak sen şu yaramaza. Ah ah ah. Yarın gitsin ödevini yapmadan okula da görsün bakalım öğretmeni neler söyleyecek. Hadi biz oturalım yemeğimizi yiyelim.
Bak sen şu yaramaza. Neyse yarın öğretmeniyle konuşur, bu işi halleder. Daha iyi olmuş. Boş ver hayatım. Hadi biz yemeğimizi yiyelim.
Barbie ve ailesi.